İyi akşamlar sayın seyircilerimiz. Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programında bugün konuğumuz yardımcı doçent doktor Mehmet Fatih Korkmaz. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş bulduk hocam.
Fatih Bey İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi. Kaç yıldır buradasınız Fatih Bey?
3 yıl.
3 yıldır ama aslen zaten Malatyalı ama son 3 yıldır da Turgut Özal Tıp Merkezi'nde aktif olarak çalışmakta. Fatih Bey ile bugün skolyoz konusunu, yani diğer bir deyişle omurgada eğrilik, omurgada sağa sola olan eğrilik konusunu görüşmek istiyoruz. Bu konuda bu skolyoz ya da omurganın sağa sola eğrilikleri ciddi bir problem ve ciddi uzun süreli ameliyatlar gerektiren, her ortamda yapılamayan, çok sınırlı sayıda ortamlarda yapılan bir problem. Hem skolyozdan korunmayı hem skolyozun tedavisini görüşeceğiz. Fatih Bey özellikle ortopedi alanında bu konuyla ilgileniyor. Skolyoz nedir diye bir başlayalım isterseniz Fatih Bey.
Teşekkür ederim öncelikle. Skolyoz, ondan evvel şöyle bir şey konuşursak, omurganın normalde fizyolojik bir görünümü vardır. Yandan bakıldığı zaman boyun kısmında bir çukurluk, sırtta bir kamburluk, belde tekrar bir çukurluk şeklindedir. Bu fizyolojik olan bir şeydir. Boyundakine lordoz, beldekine de lordoz deniliyor, sırttakine de kifoz deniliyor. Fakat omurgaya karşıdan baktığımız zaman, yani şöyle şuradan göstereyim ben.
Yani bu şurada gösterebiliriz aslında. Evet.
Yani şu şekilde baktığımız zaman boyun bölgesinde bir çukurluk var. Sırtta bir kamburluk var. Belde tekrar bir çukurluk şeklinde.
Bu normal bir işlem.
Bu evet, normalde bir bebek anne karnındayken C şeklindedir. Tek, yani anne karnındaki pozisyonu o şekildedir. Doğduktan sonra başını tutmaya başladıkça, dik tutmaya başladıkça 2 ay civarında boyunda çukurluk gelişmeye başlıyor. Yükün binmesiyle beraber. Daha sonra çocuk ayaklanıp oturmaya başlayıp daha sonra da ayaklanıp yürümeye başladıkça bu defa belde bir çukurluk oluşmaya başlıyor. Ve bu sagittal balans dediğimiz omurgaya yandan baktığımız zaman oluşan kurvatürlerin oluşması sağlanmış oluyor.
Oluşması.
Fakat omurgaya tam arkadan baktığımız zaman, yani şu şekilde baktığımız zaman, şöyle omurgaya arkadan baktığımızda ise herhangi bir şekilde sağa sola sapma yoktur. Dümdüz olması gerekiyor. Eğer bu yana doğru bir eğilme şeklinde oluşursa, bu C şeklinde veya S şeklinde olabilir. O zaman buna skolyoz diyoruz. Burada da tabii bizi dereceler ilgilendiriyor.
Evet. Skolyoz yani omurganın sağa sola normalde doğru olması gerekirken sağa sola sapması anlamında kullanılıyor.
Ya evet anlamında, yani şey olarak tanım olarak öyle ama şimdi şöyle üç boyutlu bir deformitedir aslında. Omurgaya baktığımız zaman omurga sadece bir planda hareket eden bir yapı değildir. Yani vücudumuzun dik durmasını sağlıyor ama yani sadece bu böyle bir tarafa doğru eğilme değil. Aynı zamanda rotasyon dediğimiz dönüş ve arkaya doğru eğilme, bunların hepsi beraber üç boyutlu bir deformite oluşturuyor.
Dönmede.
Zaten klinik olarak baktığınız zaman da yani sadece omurgada bir tarafa doğru böyle eğilme değil, bir tarafta omuzun yükselmesine sebep olan, kalçanın yükselmesine sebep olan, kürek kemiğinin yüksekte kalmasına sebep olan bir rahatsızlık oluyor.
Evet. Evet, doğru. Bu skolyozun en sık nedenleri neler?
Şimdi çok çeşitli skolyoz var. Bunun %80'ini oluşturan idiopatik skolyoz dediğimiz tek bir sebebe bağlanılmayan skolyoz. Bununla ilgili yapılmış çok çalışmalar var. Özellikle tavuklarda ve ratlarda, sıçanlarda yapılmış çalışmalar. Burada melatonin, kalmodulin hormon döngüsünde bir bozukluk olduğuyla ilgili literatürde veriler var. Hücre içerisine kalsiyumun, kas hücrelerinin içerisine kalsiyumun fazla girmesiyle ilgili genetik sebepler, yani bir takım böyle sebepler fakat net bir nedene bağlanamamış. Bundan dolayı da idiopatik skolyoz deniliyor.
Nedeni bilinmeyen.
Ne nedeni bilinmeyen. <clears throat> Bunun haricinde %20 en sık bu.
En çok bu mu?
Kliniğe gelenler de en sık bu oluyor. Ama bizim burada doğuda çok daha fazla gördüğümüz konjenital skolyoz dediğimiz, anne karnındayken annenin enfeksiyon geçirmiş olması, diyabetik olması, şeker hastalığının olması yani. Sonra vitamin yetersizlikleri veya vitamin fazlalıkları gibi sebeplerle, özellikle folik asit eksikliğine bağlı, B vitamin eksikliğine bağlı sebeplerden dolayı oluşabilen anneden kaynaklı nedenler olabilir. Bunlar konjenital skolyoz olarak isimlendiriliyor ve kemiksel bir patoloji var bunlarda. Yani doğuştan itibaren omurganın ya arka tarafında bir açıklık söz konusu, ya omurga normalde küp şeklinde olması gerekirken üçgen şeklinde. Buna bağlı olarak burada küplerin üst üste dizildiğini düşünün. Bir tanesi üçgen. Üçgen olduğu anda o tarafa doğru eğilmeye başlıyor. Bu şekilde bir deformite sebebi olabiliyor. Bunun haricinde bağ dokusu hastalıkları var. Marfan sendromu, Ehlers-Danlos sendromu gibi. Buna bağlı gelişen skolyoz var.
Veya serebral palsi gibi mesela.
Evet, onlar da distrofik hastalıklar, serebral palsi olabiliyor, polio hastalığı olabiliyor, musküler distrofi gibi kas hastalıkları olabiliyor, nörofibromatozisler olabiliyor. Çok sık karşılaşıyoruz biz. Bunlar da
Yani bazı hastalıklara ikincil olarak gelişebiliyor.
evet,
Doğuştan olabiliyor bir kısmı. Bir kısmı da en büyük kısmı da herhalde nedeni bilinmiyor diyorsun.
%80'i bilinmeyenler. Bunlar da 3 gruba ayrılıyor.
Nedeni
2 ayla 3 yaş arasında olanlar, evet, juvenil, infantil olanlar, 3 yaşla 9 yaş arasında olanlar infantil tip skolyoz deniliyor.
belirti verenler.
Pardon, juvenil tip skolyoz deniliyor. 10 yaşından sonra olanlara ise adolesan idiopatik skolyoz deniliyor. Kliniğe gelen ailelerin en çok rahatsız olduğu ve ameliyat gerektiren rahatsızlıkların büyük bir çoğunluğu adolesan idiopatik skolyoz.
Bu nedeni bilinmeyenlerin en çoğu da en çok ergenlik döneminde.
10 yaş civarında açığa çıkıyor. Burada Risser belirtisi dediğimiz kemik matüritesini değerlendirme, iliak kanata bakarak kemiğin sertleşmesi, erişkin kemiğine doğru dönüşmesini değerlendirdiğimiz bir kriter var. Ona göre eğer erken dönemde başlamışsa bu hızlı ilerleyecek demektir. Beraber işte açısı, omurgadaki eğriliğin açısıyla beraber bunu değerlendirip cerrahi kararını veriyoruz. Ama konjenital skolyozlar büyük bir çoğunluğu cerrahi tedavi gerektiren skolyozlardır. Juvenil skolyozların %70'i cerrahi tedavi gerektirir. %30'u konservatif tedavilerle iyileşebilen bir rahatsızlık şeklinde devam edebiliyor. Ama %70'i cerrahi tedavi gerektiriyor.
Evet. Burada aslında şimdi biz hani nasıl korunabiliriz konuşmamız lazım. Çünkü şöyle sizin anlattığınıza göre nedeni bilinmeyenler en büyük grup, %80 gibi bir grup. Ve bunlarda cerrahi belki erken tanıyla cerrahi olmadan tedavisi belki mümkün olabilir mi?
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şöyle, şimdi biz burada skolyoz cerrahisine ilk başladığımız zamanlar çok az hasta geliyordu. Bir tane, iki tane şeklinde böyle nadir, işte birisi görmüş, aa sende omurganda eğrilik var demiş ve bize yönlendirmiş oluyordu hastalar ama şu anda çok fazla görüyoruz. Yani benim şu anda takip ettiğim 550 civarında skolyoz hastam var. Malatya'ya geldikten sonra bana başvurup 3 yıl içerisinde, evet, bunların
Yani 3 yıl içinde.
İşte bugün itibariyle 191 tanesini ameliyat ettim. Diğerlerini de takip ediyorum. Ameliyat listesine koyduklarım var. Konservatif tedavi ettiklerim var. Sadece takip ettiklerim var bunların içerisinde. Büyük bir çoğunluğunun literatürde çok az bildirilmesine rağmen belki de doğuda olmamız nedeniyle özellikle Malatya'nın doğusundan Van, Bingöl, Muş, Hakkari gibi şehirlerden gelen hastalarda konjenital skolyozlar çok daha fazla.
Yani doğuştan olanlar.
Evet, doğuştan olanlar ve bunların içerisinde ihmal edilmiş olanlar çok fazla. Yani biz bu hastaların tedavisini tespit eder etmez kontrolü alıyoruz ve 20. ay civarında genelde cerrahi tedavisini yapıyoruz. 20-24. ay civarında ve bunlara uyguladığımız değişik ameliyat teknikleri var. Bununla ilgili kullandığımız özel bir alet var. Türkiye'de ilk defa ben kullanmaya başladım. Onu Almanya'dan getirttim. Çocukla beraber omurga büyüdükçe biz sistemi uzatıyoruz, büyütüyoruz. Bunun daha evvel kullanılan manyetik rod denilen bir versiyonu vardı. Fakat bu çok daha ona göre ekonomik, çok daha uygun ve 6 ayda bir 15 dakikalık bir işlemimiz var. Çok basit, sadece tornavidayla çocuk ne kadar gelişmişse, ne kadar uzamışsa o kadar uzatıyoruz ve böylelikle kontrol altına almış oluyoruz. Çünkü bu hastalarda erken dönemdeki yapılmış olan ameliyatların uzun süre içerisinde gelişen problemleri oluyor. Omurgayı siz sadece arka taraftan dondurduğunuz zaman, yani şöyle burayı dondurmuş oluyorsunuz ameliyatla ama ön taraftan büyüme devam ediyor. Bu defa çocuk bu tarafa doğru eğilmenin yerine bu tarafa doğru böyle garip bir eğilme gösterebiliyor ve farklı bir problem gelişebiliyor. Bunu önlemek için şu anda yapmış olduğumuz şey bu ve çok başarılı bir sonuç elde ettik şu ana kadar. Bazılarında skolyoz daha büyük bir cerrahiye gerek kalmadan tamamen düzeldi. 3 tane hastamızda böyle oldu. 15 tane hastaya yaptık. Şu anda biraz Almanya ile Türkiye arasında anlaşmazlıktan kaynaklanan bir nedenden dolayı ara vermemiz gerekti. SGK işte fiyat noktasında anlaşmaya çalışıyor. O anlaşması yapılır yapılmaz şu an tespit ettiğimiz 20 kadar ameliyat bekleyen hastamız var. Onlara da bu ameliyattan yapacağız. Sonuçlarımız da çok başarılı ve bunu literatür olarak da dünya tıp bilimine sunmayı planlıyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımız var yani.
Aslında tabii çocuklardaki ameliyatlar erişkinlerdeki ameliyatlardan farklı. Çünkü çocuklar Gelişiyor.
Tabii.
Bir şey yapıyorsunuz, siz onu anlatıyorsunuz aslında başka bir deyişle.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir şey yapıyorsunuz ama çocuk başka bir taraftan büyüyor tabii. O büyüme sizin ameliyatınızı şey yapıyor, etkiliyor tabii.
Hı hı. Evet.
Halbuki erişkin olsa öyle olmayacak. Erişkinde yapacaksınız ameliyatı. Nasıl o büyüme olmadığı için çok fazla etkilenme olmayacak.
Şimdi erişkin yaşta olup da ameliyat ettiğimiz çocuklar içerisinde en problemli olan işte ameliyatın 15-20 saat sürdüğü hastalar genelde konjenital skolyoz nedeniyle gelişmiş olan ve ihmal edilmiş olan hastalar. Bunlar işte köyde yaşayan veya bir yerde tedavisiyle ilgili kendilerine net bilgi verilemeyen veya ailenin yeterli bilince sahip olmamasından dolayı hele bir bekleyelim, bir büyüsün, bakalım ne oluyor diye bekletip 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 en sonunda çocuk nefes alamaz, hareket edemez, oturamaz duruma gelince bize getirdikleri çocuklar. Bunlar çok problemli. Bu çocukları zamanında yakalarsak oradaki yarım olan omurgayı çıkartıyoruz. Bir saat gibi bir şey sürüyor ve çocuk gayet sağlıklı, normal bir çocuk olarak büyümesine devam ediyor ve normal bir insan oluyor. Ne onun psikolojik travmasını yaşıyor, ne bedensel rahatsızlıklarını yaşıyor. Ama böyle ihmal olmuş çocuklar zaten kendilerini toplumdan dışlanmış hissediyorlar. Toplum içerisine çıkmak istemiyorlar. Görünsün istemiyorlar. Çok kalın elbiselerle o deformitesini, o problemini saklamaya çalışıyorlar. Ciddi boy kaybı oluyor bunlarda. Toplumdan kendisini yalıtılmış hissediyorlar. Bunlar zamanında müdahale edilirse bu çocuk bunların hiçbir tanesini yaşamamış oluyor. Sağlıklı bir birey olarak büyümüş oluyor. Bu açıdan erken tespit etmek ve erken tedavi etmek çok çok önemli.
Aileler bunu daha önce erkenden tespit edebilirler mi?
Şöyle, bunun için çok basit bir test var. Adams Forward Bending Test deniyor. Yani Adams'ın öne doğru eğilme testi. Bunda çocuk dik durur bir pozisyondayken dizlerini kırmadan ayakta, dizlerini kırmadan şu şekilde ayak parmaklarına dokunmaya çalışıyor.
Ayakta.
Çıplak bir vücutla olduğu zaman buna arkadan baktığınız zaman omurgasındaki o eğriliğe bağlı olarak bir tarafın yüksekte kaldığını görüyorsunuz ve omurganın çizgisinin düz devam etmediğini görüyorsunuz. Çok kolay bir şekilde tanı koydurabiliyor. Yani düşük derecelerde bile erkenden fark etmenizi sağlıyor ama kliniğe başvuran hastaların büyük bir çoğunluğu zaten ya omuz dengesizliği ya kalça yüksekliği, bir tarafta kalça yüksekliği veya kız çocuklarında işte memelerden bir tanesinin daha yukarıda, bir tanesinin daha aşağıda olması veyahut da kürek kemiğinin bir tanesinin daha yukarıda ve daha belirgin olması, diğerinin daha aşağıda olması gibi sebeplerle bize geliyor. Veyahut da yürüyüş bozukluğu olduğunu söylüyor. Benim çocukta garip bir şey var diyor. Yani doktor bey ortopediye geliyor. Diyor ki bir garip yürüyor. Acaba bacaklarında bir problem var. Sonra bir bakıyoruz ki omurgasında bir eğrilik söz konusu.
Evet. Gerçi biraz bahsettiniz ama Bu skolyozun çocuğun hayatını nasıl etkiler? Bir yürüyüşte bazen bozukluk olur dediniz.
Evet, işte omuz dengesizliği oluyor. Bir omuz yukarıda, birisi aşağıda oluyor. Sırtında bir tümsek oluşuyor. Hump diyoruz buna. Bunun haricinde vücut bir tarafa doğru eğiliyor. Onu dengelemek için genelde omurgada ikinci bir eğrilik oluşuyor. İşte S şeklinde olmasının sebebi budur. Bir eğrilik oluşuyor. Tabii psikolojik yönü de ayrı. Bu çocuklar denize girmek istemiyorlar, plaja gitmek istemiyorlar. İnsanların kendisini çıplak görmesini istemiyorlar. Havuza gitmek istemiyorlar. Toplum içerisinde işte penye ile veyahut da ince elbiselerle dolaşmak istemiyorlar. Öyle hastalarım var ki ameliyat olmasını gerektirmeyen açılarda küçük ve işte 17-18 yaşına gelmiş. Öyle kafasını öyle yer etmiş ki ben bundan dolayı toplumdan dışlanıyorum diyor. Ben gidiyorum, işe başvuruda bulunuyorum. Beni işe alıyorlar. Yürürken arkamdan bakıyorlar, geri çağırıyorlar. Gel diyorlar, biz seninle çalışamayız diyorlar. Yani normalde böyle bir şey olmaz. Hiç kimse bakıp da bu adam yani sırtında bir problem var deyip de kimseyi işten çıkartmaz. Ama bu öyle bir yer ediyor ki psikolojisinde kendisini toplumdan dışlanmış hissediyor. Psikolojik yönü çok daha ağır. Zaten skolyozla ilgili bize ameliyata gelen çocukların büyük bir çoğunluğu da kız çocukluğu. Kız çocukları. Yani normalde %1 oranında gözüküyor skolyoz. Toplum içerisindeki gözükme oranı Türkiye için evet yüksek.
Oldukça yüksek yani.
%1 oranında gözüküyor ama gelen hastaların 2-3 katı daha fazla kız çocuğu olduğunu görüyoruz. Onlar daha kozmetik nedenlerden dolayı daha çok bundan muzdarip oluyorlar.
Estetik anlamında. Evet. O zaman peki bu hani hiç dokunulmasa bu şey eğriliğe hani yaşamı tehdit edecek boyutlara gelir mi?
Şöyle, şimdi zaten 10 derecenin altında eğriliklere skolyoz demiyoruz. Postüral nedenlerle 10 derecelik bir eğrilik gelişebilir. 10 derece ile 20 derece arasında olduğu zaman bunları sadece takip ediyoruz.
Bu dereceleri ölçmek için film mi çekiyorsunuz yoksa dıştan mı bakıyorsunuz?
Evet, film çekiyoruz. Yok, film çekiyoruz. Filmdeki işte omurganın arka taraftan görüntüsüne bakıyoruz. Ve burada özel Cobb metodu denilen bir metot var. Vertebranın end plate'lerinden çizgiler çiziyoruz ve onların arasındaki açıyı ölçüyoruz. <coughs> Bu açı 10 ile 20 derece arasında olursa sadece takip ediyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Önerilerde bulunuyoruz. Yüzmeye gidebilirsin diyoruz. Basketbol oynayabilirsin. Voleybol oynayabilirsin. Barfix çekebilirsin.
Ve işte halter, atıcılık, futbol, karate, tekvando gibi kontak sporları, korta tenis oynamayı ise yasaklıyoruz.
Bunları önermiyoruz.
Bunları istemiyoruz. Yani twist hareketler olmayacak yapılan hareketler içerisinde.
Omurgada dönme gibi, değil mi?
Omurgayı zorlayıcı twist hareketleri yapmasını istemiyoruz ve darbe alacağı hareketleri istemiyoruz.
Neler yapmayacak, o sporları bir de yapmayacaklarını bir söyleyelim istersen.
Kontak sporlar, tekvando, karate gibi uzak doğu sporları yani, futbol, halter, atıcılık, gülle atma ve kortta tenis oynama. Bu tarz şeyleri istemiyoruz.
Önermiyoruz.
Evet, bunları önermiyoruz. 20 derece ile 45 derece arasında
Omurgadaki eğrilik 20 ile 45 derece arasındaysa
evet, kemik gelişimine bakıyoruz. Kız çocuklarında 14,5 yaşı geçmemişse, erkek çocuklarında da 16,5 yaşını geçmemişse bunlara korse tedavisi veriyoruz. Korse ile düzelme ihtimali veya ilerlemesinin durması ihtimali söz konusu, başarı elde edilebiliyor. Eğer 45 dereceyi geçerse o zaman cerrahi öneriyoruz. Bu 90 derecenin üstüne çıktığı zaman, ki 130 derecelere kadar çıkabiliyor. 90 derecenin üstüne çıktığı zaman da ciddi solunum problemi, kalp problemleri oluşturabiliyor. Hayati tehlike oluşturuyor o zaman.
oluşabilir. Yani bıraktığın zaman çok bazı durumlarda hayat tehlikeye kadar gidebilecek.
Evet. Maalesef. Gidebiliyor, evet.
Evet, o çok şey. Bu skolyoz ameliyatlarında genel anlamda tabii her değişik tipleri var. Başarılar, ameliyat süreleri gibi konuları biraz konuşsak mı?
Normalde bir skolyoz ameliyatı 4-6 saat arasında sürüyor. Normal bir skolyoz ameliyatı işte, evet, bu bir insan hayatında olacağı en büyük ameliyatlardan bir tanesi.
4-6 saat.
Çünkü omurgayı yani sırtın üst tarafından beline kadar açıyorsunuz ve bunların her omurgaya vida yerleştiriyorsunuz. Çubuklarla birleştirerek düzeltmeyi sağlıyorsunuz. Dolayısıyla uzun bir işlem, kanamalı bir işlemdir. 4-6 saat sürüyor. Ama eğer ihmal edilmişse, çok gecikmiş vakalarsa, çok ileri deformite gelişmişse, ki benim burada 18 saat süren ameliyatım var. 8'de girip gece 2'de çıktığım ameliyat var. 18 saat kadar sürebiliyor. Bu 18 saat süren ameliyat olan çocuğun başlangıç aşamasında yakaladığımız çocuklarda ise 1,5 saat sürüyor. 1 saat, 1,5 saat sürüyor. Omurgayı çıkartıyoruz ve ameliyat bitmiş oluyor. Yani 1,5 saat sadece iki seviyeye vida koyuyoruz. Çocuk o probleminden kurtulmuş oluyor. Yani erken yakaladığınız zaman hem hasta için hem sizin için çok kolay oluyor. Sonuç çok daha memnuniyet verici oluyor. 18 saat süren ameliyatın sonrasında korkuyla çocuğa bir şey oldu mu olmadı mı diye bakıyoruz. Her ne kadar bununla ilgili en ileri teknolojileri burada kullanıyor Ve bize bir oranda güven veriyorsa da nöromonitörizasyon diyoruz. Ameliyat boyunca sinir sistemini bilgisayara bağlıyoruz ve böylelikle herhangi bir problem var mı yok mu takip ediyoruz ama literatürde de bildirilen %1-2 oranında her şey iyi gözükmesine rağmen problemin olabildiği vakalar oluyor. Riskli ve büyük ameliyatlar sonuçta bunlar.
Evet, bu 18 saatlik ameliyat inanılmaz bir şey tabii de. Bunun kaç kişi giriyor? Nasıl bir sistem kuruyor?
Şimdi şöyle, ekibimiz var tabii ki. Yani asistan arkadaşlarımız, işte anestezi bu konuda artık yeterince tecrübeli oldular. 3 yıldır burada yapıyoruz ve 191. ameliyatımızı yaptık şu anda. Tabii ben
Yani aralarda ekipler mi değişiyor?
ekipler değişiyor, evet. Yani ekip içerisinde giren çıkan oluyor.
Çünkü 18 saat.
Ben o ameliyat esnasında yarım saat çıktım. Sonra tekrar devam ettim. Ama çok komplike bir ameliyattı. Onun haricinde ortalama 6 saat sürüyor ameliyatlarımız ve ben girdim mi çıkmıyorum, bitiriyorum yani ameliyatı.
Evet. Programın sonuna geldik. Bu skolyozla ilgili vereceğiniz birkaç cümleyi alıp programı kapatalım isterseniz.
Şimdi biz biraz kapalı bir toplumuz. Dolayısıyla çocuklar anne babalarından da genelde gizliyorlar bunu. Kız çocukları eteklerini yukarıya çekerek işte kalçasındaki şeyi, eğriliği gizlemeye saklıyor, gizlemeye çalışıyor.
Eğriliği.
İşte sırtındaki kamburluğu, yüksekliği annesinin babasının yanında göstermemeye çalışıyor. Yani kendi aile içimizde bile biraz kapalı bir toplumuz. Bu utanılacak bir şey değil, saklanacak bir şey değil. Tedavi edilebilir ve başarılı sonuçları çok güzel bir şekilde alınabilir bir rahatsızlık. Yeter ki zamanında tedaviye başlanılsın ve yapılsın. Bunda ne utanılacak ne de çekinilecek bir şey yoktur. Bu sonuçta yapısal bir rahatsızlık. Doğru teşhis, doğru tedavi, mükemmel sonuç elde edilebilir.
Evet. Belki kısa olarak okul taraması yapılmasını önerir misiniz? Mesela 10 yaşındaki
Öneririz. Bununla ilgili yapılan çok böyle iyi bir çalışma yok açıkçası. Özellikle Türkiye'de. Ben Almanya'da da çalıştım. Orada 45 derece civarında genelde skolyozlar oluyor. Biz burada 130 dereceleri, 120-130 dereceleri yapıyoruz.
çok daha ileri seviyede.
Cerrahi tecrübemiz çok daha fazla ama maalesef bu burada çok fazla ihmal olmasından kaynaklanıyor. Almanya'da çalıştığım merkezde 65-70 derece olunca ekip böyle ah çok zor bir ameliyat var. Bu hafta çok çok sıkıntılı bir ameliyat var diyorlar. Çünkü oturmuş bir sağlık sistemleri var ve problem olduğu anda bunu tespit ediyorlar ve zamanında cerrahi müdahalesini gerekiyorsa yapıyorlar. Bizde ise hastalar son haddeye gelinceye kadar Başvurmuyorlar veyahut da korkuyorlar. Riskleri anlatmanız gerekiyor. Anlatınca ya biz biraz daha geciktirelim. En azından şimdilik bir problem yok. Sadece görüntü olarak problem var diye düşünüyorlar. Fakat öyle bir noktaya geliyor ki artık cerrahi kaçınılmaz oluyor. O zaman da herkes için her şey çok daha zor olmuş oluyor.
Fatih Bey, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir program oldu ve kısa ve güzel olduğunu düşünüyorum. Sayın seyircilerimiz, bugün Doktor Yakıncı ile Sağlık Olsun programının konuğu yarım doçent doktor Mehmet Fatih Korkmaz. İkinci İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı'ndandı. Kendisiyle skolyoz konusunu görüştük. Başka bir programda buluşmak umuduyla iyi akşamlar dilerim.